Dün gece saatlerinde eve geldim on birde hastaneden. Geldikten sonra motorum duruyordu yerinde. Ee, yani dün öğlenleyin de dışarı çıkmak istediğimde, dışarı çıktığımda arabaya yöneldiğimde e, bir baktım motorun yerinde durmadığını gördüm. Baktık akşamleyin e, güvenlik kameralarına, gece üç elli birde sağ olsun hırsız arkadaş e, çok rahatlık bir şekilde geliyor. Geldiği gibi de alıyor. Rahat rahat götürüyor. E, polis ekiplerine haber verdik. Onlar geldiler, güvenlik e, görüntülerini aldılar. Bu şekilde oldu olayımız. Daha önce de kameralara baktığımızda e, arkadaş gelen arkadaş çalmaya şey, bizzati birkaç gün önceden planlamış. Çok planlı bir şekilde gelmiş. E, direktmen şeye yöneliyor, motora yöneliyor. Motora yöneldikten sonra inceliyor, üstüne biniyor, dayanıyor hatta ilk başta. Bir motorun başında motorla konuşuyor galiba. Kameralarda, güvenlik kameralarında o şekilde gösteriyor. Ondan sonra alıyor götürüyor çok rahat bir şekilde. İşte normal süremiyor, çalıştıramıyor zaten. Ayağıyla normal kendiliğinden işte ittire ittire götürüyor.